HK serisi akıllı saatlerimizi kurmak için öncelikle telefonumuza Wearfitpro uygulamasını indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra kaydoluyoruz ve her şeye izin vermemiz gerekiyor. Eğer her şeye izin vermezseniz akıllı saat telefonunuzdaki bildirimleri alamaz ve akıllı saatinize yansıtamaz. Bu tarz uygulamalar üçüncü parti yazılım olarak adlandırılır ve üçüncü parti yazılımlarda sizin telefonunuzdaki güvenlik ve uygulamaya verilen izinler neticesinde verilerinizi okuyup saatinize aktarmaktadır. Yani Instagram, WhatsApp, özellikle WhatsApp'ta çok bu problemle karşılaşıyoruz. WhatsApp'ta bir problem yaşıyorsanız da onu ayarlar kısmından, gizlilik ayarlarından açmanız gerekiyor. Bütün uygulamalara izin vermeniz lazım. Bir de bildirimler kısmında mutlaka hepsinin açık olması gerekiyor. Onu da birazdan yine göstereceğim. Uygulamayı bağladıktan sonra öncelikle ekipmana giriyoruz. Yapacağımız ilk uygulama kesinlikle bu Bluetooth'tan bağlamayacağız akıllı saatimizi telefonumuza. Şuradan Bluetooth uygulamasının açık olduğunu görmemiz gerekiyor. Cihaz ekleye giriyoruz. Cihaz ekleden hemen gördüğümüz gibi HK10 Ultra 3 akıllı saatimizi gördü. Evet, bağlan diyoruz. Buradan eşle diyoruz. Gerçekleştirmek diyoruz. Anladım. Uygulamaya bağlamak akıllı saatimizi işte bu kadar kolay. Uygulama üzerinden buradan istediğiniz temaları şuradan görüntüleyebilir. Arada reklamlar çıkıyor maalesef bu şekilde. Ücretli ve ücretsiz pek çok burada kadran var. Onları kendiniz bulabilirsiniz isterseniz. Buradan bakın izin ver dedik. Bildirimleri alsın mı diye. Şuradan aşağıdan yukarı yaptığımızda bir yeni bildirim geldiğinde yeni bildirimleri alacağız. Uygulama pazarına girdiğimizde burada akıllı saatimize pek çok uygulamayı yine indirebiliriz biz istersek. Kendimiz pek çok uygulamayı da buradan indirebiliriz. İsterseniz kilo kontrolünden tutun da pek çok uygulamayı da buradan gördüğünüz gibi oyunlar da dahil olmak üzere arkadaşlar şuradan da istediğiniz oyunu yine akıllı saatimize kurulum yapıyoruz. Kurmak için sadece kuruluma basmanız yeterli oluyor. Tekrar geri geldik. Şuradan sık görüşülenlerden dediğimizde istediğiniz 100 kişiye kadar kişiyi akıllı saatinize ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra buradan kartvizitlerinizi yine uygulama üstünden yükleyebilirsiniz. Bildirimlerin hepsini buradan kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz hava durumunu yine buradan eşleyebilirsiniz. Şu anda mesela girelim, hemen hava durumu ve verilerinin aktarıldığını görüyorsunuz. Şuradan da gelecekteki hava durumu verilerine bakabilirsiniz. Sağlık hatırlatıcısı, isterseniz burada hareketsizlik, su, kalp, nabız gibi diğer uygulamaları da yapabilirsiniz. WeChat, Alipay ödemeleri maalesef Türkiye'de kullanılmadığı için onları geçelim. Şuradan fotoğraf çekin dediğimizde bakın bu şekilde hemen isterseniz de Şöyle salladığınızda otomatik olarak fotoğraf çekiyor. Ve aynı zamanda kamerayı da buradan görebiliyorsunuz. Özel saat yüzleri isterseniz buradan kendiniz de herhangi bir yapay zeka kullanarak da hem albümde isterseniz fotoğraf ekleyebilirsiniz. Şuradan fotoğraflarınızı seçerek saat kadranınızı da özelleştirebilirsiniz. Aynı zamanda sesli notlarınızı buradan yine alabilirsiniz. Şöyle hemen girelim. Hızlıca e-kitap sesli notlara girdik. Şu anda ses kaydımız başladı. Sesli notlar için toplantıdayız ve herhangi bir toplantı notunu aldık. Kaydettik diyelim. Ondan sonra tekrar şuraya tıkladığımızda
Şu anda ses kaydımız başladı. Sesli notlar için toplantıdayız ve
şuraya tıkladığımızda da direkt uygulamaya yüklüyoruz ve buradan da uygulamaya yükledikten sonra da isterseniz telefon üzerinden de sesli notlarımızı yine dinleyebiliyoruz. Bu da çok kullanışlı bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Telefondan da dinleyebilirsiniz.
Şu anda ses kaydımız başladı. Sesli notlar için toplantıdayız ve herhangi bir toplantı.
Bu arada saatimizde medya tonu uygulaması var. Onu da size göstereyim. Telefonumuzdan saatten sesin gelmesini istemiyorsak ayarlara giriyoruz hemen. Ayarlar içerisinde şuradan genelden bütün verilere bakabiliriz. Yeniden başlatabilirsiniz bu arada. Burayı da size kısaca bir göstermek istiyorum. Bluetooth bağlantılarını yine buradan kontrol edebilirsiniz. Ekran parlaklık ayarlarını buradan kontrol edebilirsiniz. Sürekli açık ekran modu yine var. Bileğinizi kaldırdıkça hareket edebilir. Dilerseniz ekranı bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Onun haricinde metin boyutunu büyütebilirsiniz bu şekilde. Bu da çok güzel bir özellik yine. Ekran kapanma süresini yine buradan ayarlayabilirsiniz. Ve ekran uyandırmayı isterseniz kolunuzu bileğinizi hareket ettirdiğinizde gördüğünüz gibi bildirimlerimiz de bu şekilde düşüyor. Aynı zamanda uygulama dinamiğinden de yine buradan da kontrol edebilirsiniz. Bu arada şu bilek hareketiyle son geldiğinde açabilirsiniz ama turuncu tuşu işlevlerini değiştirebilirsiniz. Ses dokunmaya girdiğinizde burada medya sesi etkinleştirildiğinde telefon medya sesi akıllı saate aktarılacaktır. Buradan da ayarlayabilirsiniz yine. Buradan da diğer mesaj tonu ve diğer bütün tonları da kapatıp açabiliyorsunuz isterseniz ve diğer ayarlarınızı da yapabiliyorsunuz. Buradan dinamik adayı da isterseniz bu şekilde etkinleştirebilirsiniz. Masa saatini de yine saatinizi şarja koyduğunuzda, yan çevirdiğinizde ekranın dönme hareketini de buradan yine sağlamış olabiliyorsunuz. Tekrar geri gittiğimizde Plan yönetimi var. Burada isterseniz takviminize bir şey ekleyebilirsiniz. Buradan yapay zeka ile oluşturabilirsiniz. Wearfit Translate görüyorsunuz. Burada Türkçe yok. İngilizce ve Çince sadece kullanabiliyorsunuz bunları. Onun haricinde yine e-kitaplarınızı buradan yükleyebilirsiniz ve TXT olarak da fotoğraf albümünü yine buradan seçebilirsiniz. İsterseniz şu şekilde fotoğrafınızı attınız diyelim. Şu an transfer oluyor. Evet, aktarım gerçekleşti. Bağlantı ile ilgili önemli bir detayı daha paylaşmak istiyorum.
Şu şekilde.
Şuradaki HK10 Ultra 3 Call yani telefon aramaları ile ilgili olan bağlantıda bir süre sonra bazen kendini kapatabiliyor. Onun nedeni de şuradan hemen size göstereyim. Buna bastığınızda şu anda gitti. Telefon aramaları artık gelmez. Tekrar bastığımızda bakın otomatik olarak bağlanacaktır. Uygulama bir süre sonra kendini gizlemiş oluyor. Gördüğünüz gibi tekrar kapattık. Diğer ayarlarımızı da yine buradan da yapabiliyorsunuz. Erişim fonksiyonunu buradan NFC kart özelliğinde görmüş oluyoruz. Harika bir akıllı saat, orijinal ve premium akıllı saatler için Bi Elma Teknoloji'yi takip etmeyi ve mağazalarımızı, fiziki mağazalarımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Her zaman size en iyi, orijinal ve kaliteli ürünleri sunmaya devam ediyoruz Bi Elma Teknoloji olarak.